Pırasa yemeği için malzemelerimiz: 2 dal pırasa, 1 adet havuç, 2 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı domates salçası, 4 yemek kaşığı domates sosu, yarım fincan pirinç, 1 adet limon, tuz, sıcak su. Tencereye sıvı yağı ve domates salçasını ekleyerek kavuralım. Domates sosunu da ekleyip bir tur daha çevirelim. Havuçları da tencereye alıp karıştırmaya devam edelim. Son olarak pırasaları ekleyip tuzunu atalım. Pirinci ilave edip üzerini limonla kaplayalım. Pırasaların üzerine geçmeyecek kadar sıcak suyu ekleyip tencerenin kapağını kapatalım. Pırasalar ve havuçlar yumuşayıncaya kadar kısık ateşte pişirelim. Pırasa yemeğimiz pişmiş olup servise hazır. Afiyet olsun.